İşaret geldi, günün ikinci karşılaşması başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ayyıldız, Prime City. İlk atak Ay Yıldız'ın olacak. Adem, Samet. Tekrar döndü Adem'e.
Samet git. Git.
Furkan. Samet. Baktı kaleye Furkan. Rakipten döndü. Düzeltiyorum. Samet vurdu şutu. Taç. Adem ceza alanı kalabalık. Eren elinden kaçırdı. İkinci hamle topu çizgide tutmayı başardı. Hakan, Furkan, Murat. Tekrar Hakan. Efe. <clears throat> Geriye İsa. Tekrar Efe. Baskı var Ay Yıldız'dan. Hakan. Samet karşıladı onu. Hakan top hala onda. Döndü geriye Eren. Murat. Sağda. Yanında Emrah vardı. Yunus'a takıldı. Taç. İsa, Murat. Geride Eren. <clears throat> Tekrar Murat. Önünde Efe vardı. Onunla oynadı. İsa topu oyunda tutmayı başardı. Efe. En solda Furkan. Hakan. Tekrar Furkan. Hakan'a doğru Adem'e takıldı. Taç. Efe. Yunus. Samet. Samet. Hakan atak sürecek. Furkan. Yerden çevirdi Samet. İyi bir vuruş yapamadı.
Gel orta boş. Orta boş. Furkan.
<clears throat> Furkan. Ayberk. Top kaybı Ayberk'ten. Emrah. Söktü aldı Emrah. Ebuzeri de geçti Emrah. Ayberk hatasını telafi etti. Kaptı topu. Furkan, Yunus. Furkan'a doğru hızlı top. Out. Eren. Furkan önünde İsa. Geniş bir alan yakaladı. İsa solda, Hakan kendini göstermişti. Emrah'ta kaldı. Tekrar İsa. Adem ayak koydu. Kontratak Ayyıldız için. Yunus sıyrıldı rakibinden. Samet. Samet az farkla dışarıda. İsa. Efe.
Emrah tekrar Efe. Efe baktı kaleye. Efe Ayberk'i geçemedi. Adem. Uzaklardan vurdu Eren. Adem arka direğe bir kafa. Eren. Hemen uzaklaştırdı Efe. Ebuzer. Samet röveşatı yaptı. Out. Eren solda Hakan. En sağda Emrah. <clears throat> Döndü geriye Murat.
Helal olsun Murat.
Furkan. İsa. Solda Hakan kendini gösterdi İsa. Ara pası çok iyi Hakan. Gol pozisyonu Hakan. Gol topu ağlarda. 1-0. Prime City Hakan'ın golüyle 1-0 öne geçti. 5. dakikada. Düdük geldi. Yunus kullandı santrayı. Ayberk. Yunus Furkan arkasındaydı Ayberk. Kaleyi düşündü Ayberk. Direğin dibinden dışarı çıktı. Eren top kaybı Samet. Bir vuruşla Samet'ten out. Baskı var orada. Furkan çıkardı oradan topu. Emrah solda İsa. Efe çok iyi pas. Efe. Kaleci. Emrah sağda Murat. Murat. Ebuzer. Yunus yerde kaldı. Taç. Samet. Adem. Adem. Hakan. Bir taç daha Ayyıldız'dan. Adem arka direğe. Eren çıktı kalesinden bir vuruş Ayberk'ten. Out. Hakan. Efe'ye doğru Ayberk. Geriye döndü kalecisine.
Adem. Furkan. Ebuzer. Top kaybı Ebuzer'den. Murat kullandı taç atışını. Samet'in baskısı. Hakan geriye. İsa. Furkan. Emrah'a doğru. Pas hızlı Ayberk. Döndü geriye. Adem uzun top. Eren çıktı, yumrukladı. Atak sürecek Furkan. Murat girdi araya. Adem iyi pas Samet. Çok iyi çalım. Adem. Korner. Son olarak Furkan'a temas etti top. Köşe vuruş kullanacak sağ kanattan Ayyıldız. Yerden kullanıldı bir vuruş. Defanstan döndü. Yunus'un faulü Murat'a. Hemen kullanıldı. İsa orta alanda. Ara pası Efe. Gol pozisyonu bıraktı. İsa top ağlarda. 2-0.
Bravo.
<clears throat> İşaret geldi. Santra kullanıldı Adem. Doğrudan kaleye vurdu. Farklı şekilde dışarı çıktı. Furkan. Hakan. Efe. Sağda Emrah. İndi çizgiye. Ayberk'in müdahalesi. Taç. <clears throat> Furkan'ın faul beklentisi. Karar devam. Ayberk. Samet. Gerisinde kaldı bu pas. Top kaybı Ayyıldız'dan. Taç atışını kullandı Hakan. İsa. <clears throat> Emrah. Efe geriye İsa. Yunus ayak koydu. Taç. Adem Yunus. Furkan'ın faulü. Yayda kullanacak serbest vuruşu Ayyıldız. Tehlikeli bir nokta.
<clears throat> Samet topun başında, Eren dikkatli. Düdük geldi. Adem dışarı vurdu. Hakan, Samet var karşısında. İsa çizgide tuttu topu. Top kaybı İsa'dan. Adem kullandı taç atışını. Furkan. Ayberk. Furkan. Hemen kullandı Samet. Öncesinde Eren. <clears throat> Efe yerde kaldı. Ebu Zer'in faulü. Düdük geldi hakemden. Serbest vuruş. Efe. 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 Kaleciye takıldı. Emrah. Tekrar Efe çizgide tuttu. Ayberk'in müdahalesi. Taç. Efe iyi pas. Hakan. Adem'den döndü. Karşı atak Ayyıldız için. Adem. Adem out. Eren hemen kullandı kale vuruşunu. Efe çok iyi geçti rakibine. Efe gelişini. Az farklı dışarıda out. <clears throat> Emir. Ebuzer kaleyi düşündü. Eren'in kucağına Murat. Efe. İsa. İsa çok iyi geçti. Efe tekrar İsa. Emir. Üçüncü gole izin vermedi. Kullandı hemen kale vuruşunu Samet. Bıraktı geriye Adem. Furkan topu ağlarda. 2-1.
Zaten 5 maç oldu.
Düzeltiyorum. Golün adı Yunus. Santra kullanıldı. Furkan. Murat. Tekrar Furkan. Emrah kendini gösterdi. Çok iyi pas Emrah'a. İsa. Hakan. Hakan. <clears throat> Emir. <clears throat> İsa'dan önce Ayberk. Top kaybı İsa. İsa. Top hala onda. Bıraktı Emrah'a. Ebuzer'in müdahalesi, atak sürecek. Efe. Efe çok şık çalım. Uzak köşeye. Az farkla dışarıda. <clears throat> Adem, Samet. Tekrar döndü Adem'e. Ebuzer. <clears throat> Pas kısa kaldı. Furkan girdi araya. Efe. Tehlikeli pozisyon İsa. İsa ve gol. 3-1.
Orta saha bomboş. Biraz kapalı. Bak adam bomboş.
<clears throat> Efe solda Hakan. Topla buluştu. İsa'ya doğru top hızlı. Furkan. Samet. Sakladı topu. Samet iyi geçti. Samet, Eren. Samet hemen kullandı taç atışını. Furkan indirdi topu. İndirdiği noktada Emrah vardı. Efe. Sıyrıldı rakibinden, indi çizgiye. Çevirdi. Arka direkte İsa. Emrah. Emrah. Ebuzer çizgiden çıkardı. <clears throat> Ebuzer. Bıraktı Adem. Baktı kaleye. Adem, Eren. Furkan hemen aktardı pasını. 2'ye 1 yakalandı. Prime City defansı İsa. Emir çıktı kalesinden Efe. Tekrar İsa. Top direkten döndü.
Oyuncu değişikliği var Ayyıldız'dan. Ali oyuna girecek. Ebuzer'in yerine. <clears throat> Kale vuruş kullanıldı Ayberk. Furkan. Furkan uzaklardan denedi. Murat'tan döndü. Emir çizgide yakaladı. Ayberk. En sağda Adem vardı. Furkan. Furkan yerden. Eren çıkardı. Murat, İsa. Ara pas çok iyi. Emrah gelişini dışarı vurdu. Adem kendi başına ilerledi. Adem çevirdi içeri. Hakan orada. Oynadı Murat'la. Emrah. Ali pas kısa kaldı. Samet.
Ya hocam ne var ya?
Efe indirdi göğsüyle, sıyrıldı rakibinden. Son müdahaleyi yapamadı. Taç. Ayberk. Taç Prime City'nin dedi hakem. Efe, İsa çok iyi çalım. İsa. Ali'nin müdahalesi çizgide, Emrah top ağlarda. 4-1. Adem, Furkan, tekrar Adem. Sıyrıldı rakibinden Adem. Eren son anda müdahale. Korner.
Düdük geldi. Köşe vuruşu kullanıldı Adem. Out. Düzeltiyorum orada. Evet. Karar out son olarak Adem'e çarptı. Efe'den önce Ayberk. Samet. Adem. Furkan. Çizgide Yunus. Çevirdi içeri Eren. İsa Ayberk'ten sıyrılamadı. Döndü geriye Emir. Uzun oynadı.
Hadi ulan ya.
Yunus. Solda Furkan. Murat karşıladı onu. Tekrar Yunus. Adem baktı kaleye. Adem, Eren. İki güzel hareket. Köşe vuruş kullanacak Ayyıldız. Furkan arka direğe Adem. Samet tekrar Adem, pas kısa kaldı. Efe girdi araya. Emrah'la oynadı. İsa. Gol pozisyonu Efe ve gol. 5-1.
Çocuğun ismi Emre Kızıl. Kalkan da Evren Kızıl Beşir.
Murat. Uzun pas Efe. Ayberk. Ayağının dışıyla kötü bir vuruş Ayberk'ten. Out. Furkan. Efe indirdi göğsüyle. Kaybetmedi topu, aktardı pası Emrah'a. Top hızlı. Out.
Sen şimdi bana burada küfür etsen ben dövüp seninle kavga mı edeyim?
Emir. Adem.
Ben Serkan abi sevince zevk alıyorum.
Furkan. Solda Ayberk. Tekrar Furkan'a. Furkan yerden vurdu. Adaşından döndü. Karşı atak Prime City için. İsa. İsa. Emir. 6. gole geçit vermedi Emir. Köşe vuruşu hemen kullanıldı Hakan. Hakan bir kez daha Emir. Taç.
Murat en arkada İsa. Ali var karşısında Efe. Tekrar İsa. İsa. Defans girdi araya. Emir hemen kullandı kale vuruşunu Ayberk. Önünde Adem. Adem yerden vurdu. Out. Murat kaptırmadı topu. Oynadı Efe ile. Samet, Adem.
Beyler sakin.
Mert sağda Emrah boş. Emrah. Yunus vardı karşısında, Yunus. Kaptırmadı topu. Emir'e bıraktı Ayberk. Sağda Furkan. Gerisinde kaldı bu pas. Hakan. Murat. Emrah. Ali, top Emrah'ta kaldı, Emrah. Out. Emir Ayberk'in tam ayaklarına. Ayberk topla birlikte ilerledi. Ara pası Furkan'a doğru. Anlaşamadılar orada. Out. İsa, Efe, Hakan kendini gösterdi. Tekrar İsa. Sıyrıldı Ali'den. Ara pası Hakan'a doğru. Top hızlı. İlk yarıda son düdük. Prime City 5, Ayyıldız 1.